Yemek Aşkım YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün dışı susam mantolu, içi kıyır kıyır mayasız, hazırlaması, pişirmesi yarım saatimizi alacak çok pratik bir poğaça tarifim var. E, lezzeti de çok güzel. Şimdiden kaydetmenizi tavsiye ediyorum. Poğaçamız için yüz yirmi beş gram tereyağı kullanıyorum. Karıştırma kabına aldım tereyağını. E, tereyağının oda sıcaklığında yumuşamış olmasını tavsiye ediyorum. Sert bir hamuru yoğurmak her zaman zor olur. Bir de vakit kaybıdır. O yüzden oda sıcaklığında yumuşamış olması önemli. Bir su bardağı yoğurt kullanıyorum. Bir çay bardağı sıvı yağ ekliyorum. Tarifimizde yumurta yok. Yumurta kullanmıyoruz. Yumurtasız bir tarif. Ee, öncelikle tereyağı ve bu sıvı malzemeleri şöyle bir karıştıralım. Bakın tereyağı oda sıcaklığında yumuşadığı için gayet güzel karışıyor. Şöyle bütünleştikten sonra diğer malzemeleri yavaş yavaş ekleyeceğim. Malzemelerimiz bütünleşti. Bu aşamada iki paket kabartma tozu kullanıyorum. Kabartma tozunu da şöyle kabaca bir karıştıralım. Ardından unumuzu ekleyeceğim. Burada dört su bardağı kadar un var. Ee, ama hepsini eklemeyeceğim. Yavaş yavaş ilave ederek, e, hamuruma yedireceğim unu. Burada da bir tatlı kaşığı tuzum var. Tuzu da ekledikten sonra yine spatula yardımıyla hamurumu karıştırıyorum. Her zaman söylediğim gibi unu lütfen kontrollü bir şekilde ekleyin. Ee, kullandığınız yoğurdun suyuna veya katılık oranına göre, kullandığınız unun markasına göre, e, kalitesine göre bu miktar değişebilir. O yüzden her zaman kontrollü eklemekte fayda var. Kalan unu da yine yavaş bir şekilde ekliyorum. Yumuşak kıvamda bir hamur yoğurmam gerekecek. Artık, e, spatulayı çıkarıyorum. Şöyle biraz daha un ekledikten sonra elimle yoğurabilirim şimdi. Hamurum neredeyse hazır. Şöyle kıyısında köşesinde kalan unu, kabartma tozunu da alarak yoğurdum. E, gayet güzel bir kıvamı var şu anda. Oldukça yumuşak, rahat şekil verebileceğim bir hamur oldu. Ee, yaklaşık yarım su bardağı kadar un arttı. Yani toplamda üç buçuk su bardağı un kullanmış oldum. Ee, dediğim gibi bu ölçü sizin kullandığınız unun markasına göre değişiklik gösterebilir.
Hamuru dinlenmesi için biraz kenara aldım. Ben de bu arada poğaçaları mantolayacağım. Susam ve pekmezli suyu hazırlıyorum. Bir kaseye biraz susam aldıktan sonra diğer kaseye üç dört yemek kaşığı kadar pekmez alıyorum. Ve bir çay bardağı suyla pekmezi açıyorum. Bu arada biraz döktüm pekmezden. Şöyle bütünleşmesi için karıştırıyorum. Şöyle bir kesme tahtası üzerine hamurumu alıyorum. Elimle şu şekilde düzeltiyorum hamuru. Sonrasında e, hamur kesme kartıyla hamurları bezelere böleceğim. Elimle açabildiğim kadar açtım hamuru. Ee, şöyle bir hamur kartım var. Bununla bezelere böleceğim hamuru. Ama isterseniz hiç bu şekilde uğraşmayın. Sadece elinizle koparıp bezelerinizi alın. Nasıl kolayınıza geliyorsa öyle yapın. Her şey hazır olduğuna göre artık poğaçamı yapabilirim. Ee, öncelikle şöyle bir yuvarlayarak beze alıyorum. Şöyle elimle bastırarak açıyorum ve içine şöyle doğradığım peynirden koyup kapatıyorum. Hepsi bu kadar. Yapılışı oldukça kolay. Sonrasında az önce hazırladığım pekmezli suya, ardından susama batırıyorum. Hepsi bu kadar. O kadar lezzetli, o kadar güzel bir poğaça oluyor ki arkadaşlar, tahmin bile edemezsiniz. Bu arada hamurumuzda maya yok, yumurta yok. Ee, oldukça aslında ekonomik bir tarif. Evdeki malzemelerle hazırlıyoruz. Peynir olarak da evinizde hangi peynir çeşidi varsa onu kullanın. Hepsiyle de zaten çok güzel, çok lezzetli olur. Hemen susama da batırdıktan sonra poğaçam hazır. O kadar güzel, o kadar zevkli bir yapımı var ki bir tane daha göstermek istiyorum. Ee, bu hamurla istediğiniz şekli de verebilirsiniz. Her şekli uyumlu. Çok güzel bir hamur oluyor. Peyniri de koyduktan sonra kapatıyorum. Önce pekmezli suya, ardından susama batırıyorum. Hepsi bu kadar. Arkadaşlar poğaçalarım artık hazır. Henüz pişmedi. Özellikle bu görüntüyü göstermek istiyorum. Pişmeden bu kadar güzelse piştikten sonra nasıl olacak artık siz düşünün. Fırınımı iki yüz derecede alt üst ayar fırında ısıttım. Şimdi poğaçaları pişiriyorum artık.
Poğaçalarım pişti. Mükemmel bir görüntüye sahipler şu an. yirmi beş dakika gibi bir sürede pişti ama bu süre sizin kullandığınız fırına göre değişiklik gösterebilir. Yine de dikkatli olmanızı tavsiye ediyorum. E, altı, üstü çok güzel bir şekilde pişti. Bakın. E, biraz beklettim fırında soğuması için. Dinlendiler, kendilerine geldiler. Şimdi servis tabağına alacağım. Birazdan da iç dokusunu göstereceğim. Pişen poğaçaları servis tabağına alıyorum. Videolarda en çok merak edilen yaptığımız tariflerin iç dokusu. Bu poğaça olsun, kek olsun, ne olursa olsun içini görmek istiyorsunuz. Ee, şimdi iç dokusunu göstereceğim ama sizden çok özür dileyerek. Çünkü bıçakla veya çatalla kestiğim zaman parçalanabilir. O yüzden ısırmam gerekecek, çok özür dileyerek. Poğaçamızın iç dokusu da bu şekilde. Olabildiğince kameraya yaklaştırıyorum ki aklınızda hiçbir soru işareti kalmasın. Gönül rahatlığıyla yapın. Ne bir hamurlaşma, ne bir yapışma, hiçbir şey yok. Kıyır kıyır muazzam bir lezzeti var. Kesinlikle yapmanızı tavsiye ediyorum. İnşallah sizler de yaptığınızda çok güzel sonuçlar alırsınız. Bugün de tarifimin sonuna geldim. Yepyeni tariflerle görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça